Adana'da depremde yıkılan Hasan Alpergun apartmanı onlarca kişiye mezar olmuştu. İşte solumda görmüş olduğunuz bu bina Alper Apartmanı'nın da müteahhiti aynı kişi Hasan Alpergun. O müteahhit geçtiğimiz günlerde tutuklanmıştı. Ama maalesef bu karşıdaki binada ağır hasar aldı depremde ve yıkılmasına karar verildi. Bunun için binada oturan bazı vatandaşlar eşyalarını son anda kurtarmaya çalışıyor.
4'ü 17 geçe ailemle birlikte depreme yakalandık. Bayağı psikolojik sorunlar yaşadık o anda. Hem sallanıyoruz, bir yere gidemiyoruz. Yıkıldık olduğumuz yerde direkt ve ölmeyi bekledik resmen. Kimse yaşamasın abiciğim. Kimse yaşamasın yani. Hiç kimsenin başına gelmesini istemem. Kimsenin o duyguları yaşamasını istemem. Burada bir sürü anılarım var. Hepsi yıkılacak, binanın altında kalacak ama Allah'a şükür biz yaşıyoruz. Ona şükrediyoruz. Evin içindeki o yaşanmışlıkları kurtaramıyoruz maalesef. İşte yıkılacak. Ama Allah'a şükür canımızsa biz buna şükrediyoruz şu anda. Eşyalarımızı yükledikten sonra Fethiye'ye çıkacağız Allah izin verirse.
Ne hissettirecek oğlum, ne canlar gitti. Bizim yine neyse canımız çok şükür kurtuldu ama sevinemiyoruz yani, kurtulduğumuza sevinemiyoruz. Çünkü çok tanıdıklarımız gitti. 96'da yapılmış o bina, yerle beraber olan bina. Burada 2003'te bitmişti yani, 2003'te bitmişti. Biz alırken bize güvence verdi yani, depreme dayanıklı işte bilmem neyle, ben burayı özel yaptım. Kendi oğlum oturacak, ben oturacağım.
Hasan Alpergun mu?
Hasan Alpergün, evet. Biz aldık burayı işte, benim oğlumu evlendirdim, ben gelin getirdim buraya. Şimdi şu anda bir çamaşırlarımızı kurtaralım en azından diyoruz yani. Korkuyoruz, korka korka giriyoruz. Canımız tehlikede, benim çocuklarımın canı tehlikede. Bunun kaç tane bina yaptıysa hepsi hasarlı. He, ona da olsun, ona da olsun, mukadderet olsun.
İhmalim yok.
Kendi niye oturtturmamış? Oturaydı içinde madem öyle sağlammış ki ona da mukadderet olsaydı. Koyacaksın o binanın üstüne dinamiti koyup patlatacaksın. Al bakayım bu da mukadderet diyeceksin. Ya bu kadar insanların canının hakkını nasıl verecek ahirette? Bu yerin altını düşünmüyorlar yani. Sadece ceplerine girecek parayı düşünüyorlar. Kendi canına gelsin bakalım, o zaman mukadderet diyor mu? Görelim bakalım.
Buraya yıkım kararı çünkü eşyalarımızı ancak kullanabileceğimiz kadarını kurtarmaya çalışıyoruz. Elimiz yüreğimizde yani. Bu müteahhitlerin kendi hatalarını kabul etmiyor. Biri diyor kolan kesmiş, öbürü diyor işte mukadderat Allah'ın yazısı. Allah sen demiş işini sağlam yap da gerisini Allah'a bırak. Sen işini sağlam yapmazsan Allah Teala ne diyecek sana? Oluyor ya. Senin yaptığın şey nasıl mukadderat oluyor? İnsafsız.
Hasan Bey, mukadderat mı, ihmallik mi?
İhmal yok mu hiç? Yaptığınız diğer binalar da hasarlı.
Neden öyle düşünüyorsunuz? Hiçbirinde yok. Yıkıl.
Vicdan azabı çekiyor musunuz?
Çok.
Vicdan azabı çekiyor musunuz?
Çok. Yaptığınız diğer binalar da sürekli hasarlı.
Hasarlı olan yok zaten.
Yıkılmayan binalar da var ama.
Hiç ihmaliniz yok mu Hasan Bey?
Ben yok biliyorum.